Yağışların azlığı dünya genelinde kuraklığı da beraberinde getirdi. Uzmanlar yakın gelecekte kıtlık yaşanmasından endişe duyuyor. Buna karşı önlemlerse şimdiden alınıyor.
Ve gen kaynaklar araştırarak biz kuraklığa karşı, ondan sonra sıcaklığa karşı ve aşırı soğuğa karşı bitkiler geliştirmek için aday genler bulacağız ve o genler üzerinde çalışarak dayanıklı genotipler elde etmeye çalışacağız.
Sivas'ta iki bilim insanı kuraklık ve diğer abiyotik stres koşullarına dayanıklı bitkiler geliştirmek için çalışmalarını sürdürüyor.
Bizim yaptığımız çalışmalarda kuraklığa dayanıklı yeni varyetelerin geliştirilmesi üzerinde duruyoruz. Tahılları biliyorsunuz bölgemizde genellikle yağışa bağlı olarak yetiştiririz. Sulama yapmayız ama şu anki koşullarda kuraklık koşullarının da oluşmasından dolayı kuraklığa daha elverişli, kurak koşullarda daha da yüksek verim ve kaliteye sahip yeni çeşitlerin geliştirilmesi hedefimiz. Bu noktada çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bunun yanında özellikle kuraklıktan etkilenebilecek bir başka sektöründe hayvancılık olduğunu biliyoruz. Özellikle memleketimizde baktığımız zaman çayır meralara dayalı olarak hayvancılığın yapıldığını görüyoruz. Kuraklığa bağlı olarak çayır mera üzerinde, çayır mera vejetasyonu üzerinde yer alan bitkilerin de verim potansiyelini ve gücünü yitireceğini düşünüyoruz. Bu noktada da özellikle yem bitkileriyle alakalı kurağa daha toleranslı, daha dayanıklı yem bitkileri üzerinde de çalışmalarımız var. Gerek baklagil gerekse buğdaygil yem bitkileri üzerinde de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Projeyle farklı bitki türlerine ait dayanıklılık gen kaynakları belirlenerek ıslah ediliyor.
Bir Avrupa Birliği projesi yürütüyoruz. Bu Avrupa Birliği projesinde de özellikle kuraklığa dayanıklı olan yeni çeşitlerin, yeni tür, o türlere ait çeşitlerin belirlenmesi konusunda hem moleküler hem de morfolojik düzeyde, kalite düzeyinde çalışmalarımız yürüyor. Bu kapsamda geliştirdiğimiz yeni çeşit adaylarımız var. Bu çeşit adaylarımızın arazi koşullarında testlemelerini, laboratuvar koşullarında testlemelerini yaptıktan sonra ülkemiz çiftçisinin hizmetine sunmayı hedeflemekteyiz.